Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Ya Rabbel Alemin, hamdolsun verdiği nimetlere, sağlık ve afiyete. Ya Rab, bizleri şu dünya sofrasında doyurdun. Cennet nimetlerinde nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Bu sofra artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin, gerisi kesilmesin. Bugün ganisi gelsin, Halil İbrahim bereketi versin. Hanelerimiz olsun nur, kaza, bela geri dur. Hanelerimizi, cümlemizi eyle mamur. Nimet cellullah, bereket hallullah, şefaat ya Resulallah. Ya Rabbel Alemin, soframızın bereketlenmesi için, bu sofrada maddi ve manevi emekleri geçen tüm kardeşlerimizin, geçmişlerin ruhları için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için ve şu anda huzurunda bulunduğumuz Rahim babamızın ruhu için, bütün Evliyaullah'ın ruhları için, şehit şühedan ruhları için, amin diyen kardeşlerimizin bir cümle ölmüşlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Allah razı olsun muhtarım.
Teşekkür ettik hocam.
Emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Tamam, buradayız. Cahit, gördüm seni.
Muhtar, teşekkür ederiz. Osman. Sağ olun.
Çok teşekkürler herkese. Emeğe